Merhabalar. Günaydın. Böyle enerjili, muhteşem güneşli bir gün. Ve ne yapıyoruz arkadaşlar? Her zamanki gibi güneşi gördüm. Yürüyoruz, yapıyoruz. Çünkü hava çok güzel. İnsanlar da mutlu. Bugün gördüğümüz insanların hepsinin yüzü gülecek. Hani asık suratlı insan kimi görebiliriz? Borcu harcı vardır, başı beladadır falandır filandır. Ona ne yapsan, güneşi dayasan da o mutlu olmaz. Biliyorum yani, bu duyguyu da biliyorum, yaşamadım değil. Ama olsun, her zaman enerjimizi yüksek tutuyoruz. Şimdi ben bir short videosu paylaştım. Daha sonrasında da işte biz geleceğiz, nelere dikkat etmemiz gerekiyor diye bir yorum geldi. Hemen onu cevaplayacağım bu videoda. Şimdi arkadaşlar, bu ülkede daha küçük yaştan itibaren, hani örnek veriyorum, benim kızım 6 yaşında başladı burada anaokuluna, ki daha küçük yaşta başlıyorlar biliyorsunuz. Hani 1 yaşından itibaren bir zorunluluk olmasa da okul, anaokuluna çocukların başlaması için her imkanı sağlıyor devlet işbirliğiyle. Şimdi okullarda çocuklara öncelikle nelere dikkat edilmesi gerektiği öğretiliyor. Böyle minnacık minnacık, böyle minyonlarken. İnanın şu dal kadar boyları var. Okula geliyorlar. Neyi öğreniyor bu çocuklar? Nereden girdin? Nasıl girdin? Nereye girdin? Nasıl geçeceksin? Nasıl alacaksın? Nasıl yerine bırakacaksın? Nereye bırakacaksın? İnanın kaşıktı, çataldı, kalemdi derken öncelikle çocuklara bunlar öğretilmekte. Çocukların yaşı büyüdükçe de öğretmenleriyle beraber her gün mutlaka dışarı çıkıyorlar. Ve dışarı çıktıklarında da hadi buradan yürüyelim ya. Videomuz doğayla iç içe olsun. Otobüse binmeyeceğim. <laughs> Doğayla iç içe olduklarında da işte bisiklet yolu, yürüyüş yolu, ayrıyetten işte taksi yolu, otobüs yolu, bunların hepsi çocuklara öğretilmekte. Çocuklar bunları öğrenerek burada yaşama başlıyorlar. Ne oluyor, sen 1 yaşından itibaren çocuğa bir şeylere dikkat etmeyi öğretiyorsan, Bu da ülkenin resmi olarak uyguladığı bir prosedürse sen bu insanlardan da büyüdüğünde uyarılara, kurallara uyacağını düşünerek hayatı öyle idame ettiriyorsun. Burada bir sanat eseri var. Şöyle göstereyim. Çok güzel yapmışlar. Aa, burada çok değişik şeyler var. Şöyle. İnsanlar evlerindeki atölyelerde demirleri, boruları değerlendirerek bahçelerini süslemişler ki burada muazzam bir ev görüyorum ve muhteşem koyunu, balığı, solucanı ve orada bir amcası. Muhteşem bir şey. Hani ben yapar mıyım? Yapmam. Ama gerçekten çok keyifli bir bahçe olmuş. İşte insanlar bunlara vakit harcıyorlar. Bunlara önem veriyorlar. Böyle şeyler onları mutlu ediyor. Hani gidip de bir AVM'den buraya hazır süsleri alıp koymak yerine adam çok güzel yapmış. Şimdi burası da 5 numaralı eve mi gidiyor? Evet, burası 5 numaralı eve gidiyor. Buraya giremiyoruz. Buradan ana yola geri çıkacağız. Dediğim gibi çocuklar 1 yaşından itibaren anaokuluna başladığı için kurallar hepsinin beynine işleniyor ve ülke doğal olarak diyor ki abi biz hayatımızı böyle kuruyoruz. Buradaki tüm Finliler veya çocukluktan itibaren yetişen tüm insanlar bu kuralları biliyorlar. Yeni gelen göçmenler de bunlara uyum sağlamak zorundalar. Şimdi yaşadığımız iki tane cezayı anlatayım size. Bir tanesi okulun, üniversitenin arka tarafında park yeri var arkadaşlar. Arabayı oraya park edebiliyorsun tüm gün boyunca ve okul ilk açıldı, işte sezon başladı. Bizde entegrasyon süreci o bu. Sorular soruldu. Hiçbir şekilde hani otoparkta sadece elektrikli arabası olanlar dedi şey ödüyor. Koçun söylediği bir yıllık ücret ödüyorlar çünkü elektriği kullanıyorlar. Ama normal araçlar için herhangi bir şey söylenmedi.
Biz de 3-4 ay böyle çok rahat arabayı park ettik. Bir gün okuldan çıkıp böyle yürüyoruz. Bir baktık bütün arabaların <laughs> camlarının önünde sarı etiket var. Ne bu? Ceza. Ana hepsi ceza yemiş derken kendi arabama gelip 60 euroyu ben de gördüm. Sebebi neymiş? Bir, oraya park edebilirsin tamam ama arabanın önü saatimin olduğu yerde bagaj. Arabayı diyor böyle park etmeyeceksin diyor. Arabayı diyor böyle park edeceksin diyor. Hani tabela burada. Tabelanın altında arabanın bagaj kısmı olacak. Kıç kısmı olacak. Ön motor kısmı da diyor dışa doğru bakacak. Sebep bu. Bu nerede yazıyor? Anasının nikahında bir tane tabelada yazıyor. E sen biliyor musun? Bilmiyorsun ki. Önem vermiyorsun ki öyle bir şeye. Bedava mı bedava? Ücretsiz mi? Ücretsiz. Koyabiliyor muyum? Üniversitenin öğrencisi miyim? Tamam oldu bitti gitti deyip çıkıyorsun işin içinden. Her neyse. İkincisine gelelim. Bu da çok yeni yaşanan bir şey arkadaşlar. Gerçekten çok yeni yaşadığımız bir şey. Arabayı park etmişiz 23 Nisan'da. Her zaman park ettiğimiz, bütün kurallarını bildiğimiz, hiçbir şekilde, hiçbir şekilde, hiçbir uyarının olmadığı bir yere ne olmuş? Ya söyleyin bakalım. <laughs> Bu göçmen yine niye ceza yemiş? O gün oranın temizlik günüymüş arkadaşlar. Bu yüzden bir tek ben değil, bunu araştırmayan biz diğer göçmen <laughs> üniversite öğrencileri, çok paramız var ya. <laughs> Arabamızı çekici almış, kaldırmış, götürüp bir yere bırakmış, sonra getirip geri koymuş. Bunun için de bize 100 euro arabayı çekmeye, götürme ve geri getirip yerine sağlam bir şekilde bırakma cezası kesmişler. Dün de bunun geldi paperisi, böyle haşırttı blackboard. <laughs> Anlayacağınız o ki nereye ne yapıyorsanız yapın. Ha, Movie'nin olduğu bir yere arabayı park ediyorsan bile, para veriyorsan bile, arkadaşım şöyle bir dur, şöyle bir dön dön dön, şöyle bir bak. Yani direğin üstüne harbiden böyle git oku ya da oradaki levhayı oku ya da bir şekilde İngilizce veya Fince belediyenin sayfasına gir ya da Google'a gir. Bu sokakta çalışma var mı? Burada herhangi bir şey var mı? Ya bunu çok iyi araştır. Bunu araştırmadan şehir merkezinin içerisinde hiçbir yere arabanızı park etmeyin. Yani 160 lira bugün itibariyle baktığınızda, Türk parasına vurduğumuzda ne kadar ediyor ya?
60 yani 8000 TL ben boşu boşuna vermişim. Ama ne oldu? Bu bana ders oldu. Anadolu çocuğu bir daha ceza yer mi? Yemez. Ama emin olun ki büyük bir ihtimalle yine ben size söylerim arkadaşlar. Bakın burada da böyle bir şey oldu. Bunu öğrendim. Böyle bir şey yaşadım. Ceza yedim. Allah göstermesin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yine böyle saçmaladığım videolarla mutlaka geleceğim yanınıza. Beni izleyeceksiniz bu ne saçmalıyor diye. Bakın burada ne diyor? Park edebilirsin. Ne kadar? Kaksi tunti. Kaksi tunti arabayı buraya koyabilirsin 2 saat. Önünde arabanın şey var. Saat var. Manuel ya da otomatik. Onu ayarlıyorsun, koyuyorsun. Buradan kontrolörler geçiyor. Bazen üniformalı, bazen bisikletle, bazen motorla, bazen de yürüyerek. Bakıyorlar saate, bakıyorlar süreye. Ha diyor, tamam. Bu 5 dakikaya geçirmiş. Hoppa! 60 euroa. O yüzden her şeye dikkat etmek gerekiyor. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.